Videoya hoş geldin. Çok amatör bir video ile karşınızdayım şimdi. Bugün sizlere yeni bir eşyamdan bahsedeceğim. Yeni bir el freni aldım. Ve ilk el frenim aynı zamanda. Mutluyuz, heyecanlıyız ama maalesef ki ETS2 kanalıyız. Yani ETS2'de el freniyle çok fazla bir işimiz olmayacak bildiğiniz üzere ama Assetto Corsa'da işime yarayacak bir el freni. Zaten ben de Assetto için almıştım. Evet kardeşim, gördüğünüz gibi hemen bir kutu açılışı çok hızlı olacak. Şöyle açıyoruz, bakıyoruz. Şöyle bir el freni deyip kapatıyormuşum. Kapatmıyoruz. Bu el frenini AliExpress'ten aldık. Yurt dışından geldi ama nasıl kuracağıma dair gram bir fikrim yok. Şunu bir çıkartalım yerinden. Evet. Bu nasıl bir şey lan? Ben kamerayı bırakıyorum. Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu el freni bütün düşmanlarımıza gelsin. <laughs> Kardeşim kurdum bunu böyle. Ulan harbiden düşman başına kardeşim. Şöyle göstereyim sizlere. Yani maşallah böyle bir şey, tövbe tövbe. Şöyle ayrı aparatıyla beraber geliyor. Şu gördüğünüz alt malzemeyle şuradan göstereyim sizlere. Direksiyonu şu şekilde takıyoruz. Direksiyonun alakalı el frenini bak. Buradan birbirine geçiyorlar. Sonra bunu da direksiyondaki gibi şöyle alttan sıkarak da masaya yapıştırıp sabitliyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle fıçık fıçık el freni çekmeli oluyor kardeşim. Böyle yanlamak için çatır çatır el freni çekersiniz. Şimdi oyunlara geçeceğiz. Oyunlarda yanlayacağız. Forza'da, Assetto'da ve de ETS2'de bakacağız ama en son ETS2'ye gireceğiz. Çünkü ETS2'de işimize yaramayacak muhtemelen. En çok işimize yarayacağı oyunla başlayalım isterseniz. Şöyle girelim oyuna. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi el frenimizi USB ile bilgisayarımıza bağladıktan sonra Content Manager'a gelip ayarlar kısmından kontrollere gelip buradan eksene bastığınızda şurada el freni yazısını görüyorsunuz. Burada buna tıklayıp el freninizi bir kere çektiğinizde aynen şu şekilde el freninizi algılıyor oyun. Assetto Corsa'daki ayarımı bu şekilde yaptım. Yani ekstra bir ayarı varsa ben bilmiyorum. Driver indirmedim. Bu el freni adı da Arduni, orada yazıyor işte ya, Arduni Ayola Leonardo da Vinci kardeşim. Yani el frenimizin adı bu. AliExpress'ten aldım dediğim gibi 1400 lira civarında bir şey aldım. Yurt dışından gelmesi epey bir uzun sürdü çünkü araya bayram da girdi. Neyse, bunlar gereksiz bilgiler de siz dinleyin yine de. Şimdi oyunumuza girdik. Son zamanlarda Assetto Corsa'da çok fazla yanlama isteği vardı bende. Girip böyle sürekli yanlamayı seviyordum. Hatta Canti ile beraber yanlıyorduk. Canti sağ olsun bana yanlamayı öğretti. Adamım benim. Onun sayesinde Assetto'da bayağı bir yanlamaya başlamıştım. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama bir şeyler eksikti abicim. Anında böyle benim yanlamada bir şeylerim eksikti. El frenini şimdi yerli yersiz çekebilirim. Onu baştan söyleyeyim. Hani abi orada el freni mi çekilir, mal mısın falan demeyin. Benim canım sıkılır, el freni çekerim şu anda. Çünkü yeni aldım arkadaşlar yani. El frenini yeni almışken neden olmasın, anlıyor musun? Canımın istediği her yerde şu anda el freni çekeceğim. Şöyle mesela gördünüz mü? Açıyı arttırdım falan böyle. Kendi kendime canım sıkıldıkça El frenini yapıştırır dururum. Para verdim oğlum ben buna lan. Ben bunu çekmeyeceğim de ne yapacağım yani? Ne çekeyim onu? Bak gazı köküne araba gitti. Hop böyle çektin el frenini. Hadi bak gördün mü bak. Aslında şu an el freniyle çok fazla bir işim yok. Altımdaki araba çünkü kendi beygir gücüyle her türlü yanlayabilecek bir araba. Gördüğünüz gibi bak el frene dokunmuyorum ama araba atıyor kendine. Tabi el frene dokunursan biraz daha güzel attırırsın. Orası ayrı. Açıyı biraz daha tatlı verirsin. Tabi biraz da direksiyon kabiliyeti önemli. 900 derecede ben fazla drift yapamıyorum. O dereceyi kısmayacağım ağalar. Şimdi birazcık Assetto'da şöyle yanlamaya devam edelim. Efsane arabamızda. Bu arabayla beraber bir video gelmesini istiyorsanız da bunu mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Hani ona göre bu arabayla güzel bir video da çıkartabilirim. Gördüğünüz gibi bak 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 bak. Arabanın tatlılığına bak. Ben bu arabayı yerim ya. Oğlum harbi öğrendik bu işi ha. Janti abi. Hocam. Burayı görmediniz. Arkadaşlar şaka maka Janti'nin bende çok fazla emeği var. Ben normalde bu oyuna girip yanlamayı zerre düşünmezdim. Ben bu oyunda makasçıyım abi. Gerçi bu oyuna değil, ben genel olarak her oyunda makasçıyım. Ama Janti dedi ki abi yanlamak çok zevkli. Abi sen de yanla, gel yanlayalım, ben sana anlatırım falan. İnanılmaz bir sabırla bana yanlamayı öğretti ve anlattı abi. Yani direkt öğrenilecek bir şey değil. Hele ki 900 dereceyle başlayanlar için hiç kolay bir şey de değil. Ama Allah'a şükür gördüğünüz gibi bence fena değiliz yani. Güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Şöyle biraz da içeriden yapalım. Şu kafayı kaldır kardeşim. Pedallara niye bakıyorsun? Yola bakacaksın ya. Yola ya. Şöyle yanlamaya devam kardeşim. Herkese selam. Yanlamaya devam bebeğim. Woohoo! Bak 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 bak. Bu aralar ETS 2'den çok Assetto Corsa'dayım arkadaşlar, anlayacağınız üzere. Çünkü ETS 2'de artık gerçekten yapacak hiçbir şeyim kalmadı. O kadar fazla içerik yaptık ki bütün böyle yapılabilecek senaryoları gerçekleştirdik ETS 2'de. Artık bir yerden sonra aynı şeye sarıyor. Ben de o yüzden can sıkıntısı giriyorum Assetto'da abi. Hep aynı şeyler olsa bile Assetto'da böyle arabanı en azından kullanması keyifli. Çünkü ETS 2'de biliyorsunuz ki frene bastığınız an araba takla atıyor abi. Frene basamıyorsunuz. Oyun öyle bir oyun yani maalesef ki. Assetto'da böyle bir durum yok. Bak Assetto'da gördün mü? Bak araba ne güzel. Hop hadi bakayım. Böyle mis gibi yanlı dolaş yani, anladın mı? Bu yüzden Assetto'yu seviyorum. El freni de biraz işime yaradı gibi sanki ha. Bak öğrendim gibi ha bir şeyler. Şimdi birazcık Assetto'da takılalım. Bundan sonra biraz da Forza'ya geçeriz. Şöyle son kez size bir yanlayayım kardeşim şöyle. Bir gözünüz bayram etsin de ondan sonra geçeriz Assetto'ya. Assetto'dayız zaten. Gerizekalı çocuk. Arkadaşlar arabaya açı kiti taktırdım da biz bence <laughs> yavaştan geçelim başka oyunlara. Arabaya açı kiti nasıl olmuş yorumlara yazın bununla. Lan sakin ol. Bağırma lan bana. Araba alamazsın. Oğlum vururum kafana ha. G29 sesli mi çalışıyor diye soranlar oluyordu. Yo, bence gayet sessiz.
Senin ağzına tüküreyim ben, dur lan. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Lan öyle bir açı var ki el frenini zar zor alıyoruz. Gerçi çekince gözüküyormuş. Şimdi bir Forza'yı başlatalım kardeşim. Biraz da Forza'da bakalım. Şimdi şuradan bir ayarlara bir girelim bakalım. Kontroller, girdi, eşleme, direksiyon kardeşim. Şimdi şurada bir el freni var. El frenine aha da bunu verdik. Gördüğünüz gibi bunda da bu kadar basitmiş. Burada kaydet ve devam et diyerek çıktım. Oyuna başlayalım. Vay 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 vay. Şu evin güzelliğine bir bak, bir bak. Şimdi girmişken şuradan yanlama dediğinde akla gelen şu BMW'lerden biraz M3'ü bir alalım abi. Arkadan itişli araca bir bin diyelim. Stok gerçi. Altımızda stok bir M3 olacak ve yanımızda da el frenimiz olacak. Bakalım Forza'da bizi neler karşılayacak. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir aracı alalım çıkalım. Bilerek çok güçlü bir araç almadım arkadaşlar. Yani birazcık zevkini çıkaralım diye orijinal arabalarla bakalım ne oluyor. Orijinal arabalarla bir cacık olmuyormuş abi. Araba zaten kendi yanlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir durum var. Forza'da Assetto'daki gibi bir yanlama beklemeyin maalesef ki. Bu oyun biraz daha arcade bir oyun olduğu için daha maceracı bir yanlama oluyor. Ben Forza'da çok güzel yanlayamıyorum. Bunu size açık bir şekilde söyleyeyim. Gördüğünüz gibi el freni çektiğim gibi dağ taşa gidiyorum. Ben Forza'da böyle yanlarım kardeşim. Ben sizin bildiğiniz drifterlara benzemem ula. Herkesin bir tarzı vardır. Ben de böyle yanlıyorum Forza'da. Ne yapalım? Eskiden şu tuşa basarak yanlamaya çalışıyordum. Şimdi onu da yapamıyoruz. Şöyle bir deneyelim bir daha bakalım. Ufak bir el frenini verdik. Araba hiç göt atmıyor. Aa, 5. vitesten sonra atmaya başladı. Şöyle şurada bir daha bir verelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ananı satayım. Az kalsın X5'imiz oluyordu kardeşim. Herhalde X5'ti o, tam hatırlamıyorum, görmedim ama X3 de olabilir. Şöyle bir daha çekelim el frenini. Evet evet, fena değil, fena değil. Ama arabamız çok yanlamaya elverişli bir araç değil anladığım kadarıyla. Vazgeçtim. Elverişli de olabilir. Güzel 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 güzel. Var sende bu ışık var. Şimdi hemen arabayla oyuna çamur atmadan önce biraz da beni eleştirmek lazım. Benden kaynaklı bir sorun da olabilir arkadaşlar. Şimdi ben biliyorsunuz ki çok fazla drifter bir oyuncu olmadığım için bu drift olaylarında çok yeniyim. Hani Forza'da olsun, Assetto'da olsun aşırı yeniyim. Bundan dolayı fazla bilmiyorum, yapamıyorum bu işleri. Özellikle Forza Horizon'da ben direksiyonla zaten oynarken çok zorlanıyorum. Forza'nın direksiyonla oynayışı diğer oyunların direksiyonla oynayışına hiç benzemiyor. Şöyle biraz içeriden yaparsak bakalım içeriden nasıl gözüküyor. Şöyle bir el frenimizi asılalım abi. Lan ben yine dağa taşa gidiyorum ya. Çok yüksek hızlarda yapmazsam belki toparlarım diye ümit ediyorum da yok abi, ben yapamıyorum herhalde el freniyle yanlama işini. Gerçi arkadan itişli arabalarda çok fazla el frenine ihtiyaç duyulmuyor. Onu da bilenler bilir. Şurada dönerken bir el freni verelim mesela. Bakalım şöyle. Aslında erken çekmesem güzel girermişiz. Ama kaktüse girdik kardeşim. Gördüğünüz gibi aslında yanlamayı biliyoruz yani. Bak mesela şuradan bir yan yan dönüyorsun. Bak görüyor musun? Bak.
Ben zaten buraya girmek istemiştim. Forza oyunu gerçekten içeriden oynanmıyor kardeşim. Bunu dışarıdan oynayacaksın. İçeriden adama işkence çektiriyor. Hoppa, gördün mü? Hadi bakayım ya. Şimdi de oğlum yanlayamıyor diye. Birazcık ısınmak mesela arkadaşlar. Isındıktan sonrası kolay. Ben zaten size az önce ufak çaplı şakalar yaptım. Yoksa beni bilen bilir yani, Forza'da ikinci kanalı takip etmiyorsanız gidip takip edebilirsiniz. Keremçın kanalında manyak yanlıyoruz kardeşim Forza'ya girip. <laughs> Oyunda bir saat dolanıyorum. 2 dakika yanlayabiliyorum o bir saatin içinde sadece. Sonra o 2 dakikayı sizlerle böyle paylaşıp artistlik yapıyorum. Biz de böyle bir delikanlıyız. Ya ben bu çöllere nereden geldim kardeşim? Bana yeşillik getirin ya. Yeşilimi geri ver. Şurada bir el frenini yapıştır. Bak bak bak. Hadi bakayım. Abi gerçek bir drifter mı görmek istiyorsunuz? Alın lan al. Drifter dediğim mekan seçmez kardeşim. Her yerde yanlar. Bak Arap drift hem de toprakta. Tam Arabik bir drift yapıyoruz şu anda. El Habibi.
قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني.
Herkes haddini bilsin kardeşim yani, ona göre, anladınız mı? Biz öyle şaka yapmaya gelmeyiz ha. Bizi boş sanma.
Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek, kim düşecek görelim.
Frenimizi çekerek hadi bakayım 360'da attık bak. ETS2'yi niye en sona bıraktım diye sormayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten ETS2'de muhtemelen hiç beklediğiniz gibi bir yanlama olmayacak. Bu arada güzel yanladı ha. Ben yanlarken bu sefer keyif aldım kardeşim. Ama Assetto'da. <laughs> Aa yapıyorum yapıyorum lan yapıyorum, bak bak bak. Bak bu biraz oldu. Arkadaşlar nasılım? El frenini kullanmadan yanlıyorum artık. Baktım el freniyle yapamıyorum. El frenini çekmeden drift atmaya başladım. Bir de şurada yanında bir kanca var. Şu an o kancayı siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Dur bakayım kancayı çekip kilitlediğinde ne oluyor? Aa vallahi el freni çekmiş gibi oluyor arkadaşlar. Orada bir tane kanca var. El frenini çektikten sonra o kancayı onu taktığınız zaman el frenini çekmiş gibi oluyor. Sonra bıraktığınızda kanca iniyor. Güzel güzel, bu olayı beğendim. Tam tahmin ettiğim gibi muhtemelen orada el frenini çekmiş hissiyatı vermek için yapılmış bir şey. Lan burada yolun ortasında kaktüs var. Ben mi kırdım lan bunları acaba? Şöyle son kez el frenimizi çekip Allah yanımızı verdikten sonra o zaman kardeşim haydi gelin hep birlikte bir de ETS2'ye bakalım. Uhu! Şimdi gelelim ETS2'ye kardeşim. ETS2'de benim direksiyonun el freni şu üzerindeki yuvarlak tuşu. Hemen ayarlara giriyorum. Seçenekler diyorum, tuşlar ve düğmeler diyorum. Burada el freni var. El frenini buradan buna alırsak alamıyoruz. Niye olmuyor bu? Evet, Arduino'yu algılamadı. Aa, kontrollerden buraya ikinci olarak Arduino'yu ekledim. Şimdi bir de böyle deneyelim bakalım. El frenini böyle yaptığım zaman yok abi, algılamıyor. Niye algılamıyor? Kardeş el freni la. Kardeş ETS2'de yapamadım. Bu da benden size soru olsun. Yapabilen varsa ETS2'de bana bunu bir yazarsanız sevinirim. Neyse zaten ETS2'yi sona saklamıştım. Sona saklamam iyi olmuş. Yapamadık, olmadı. Biz el frenini buradan çekmeye devam. Ama zaten gördüğünüz gibi Çok bir şey olmayacaktı yani. Muhtemelen buna bastığımızda şu el freni çekik tepkisini verecekti. Tekrar bastığımızda da çekecekti diye tahmin ediyorum. Başaramadık abi. ETS 2'de olmadı. Sağlık olsun. Evet, yeni el freni bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala hala abone olmadıysanız da kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için mutlaka yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Uzun bir video oldu lan. Hadi yürüyün.